Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sağlık Bakanlığı'nda geri dönük ikramiye ve tediye alacaklarını sizlere sunuyoruz. Bu tabloyu ve yazıyı arkadaşlar Çağlar Durmaz kaleme aldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı geriye dönük zam farkları, YMY farkı, sosyal yardım, hizmet zammı tabloda belirtildi. Şimdi sizlere tabloyu da vereceğim. Bu tablo arkadaşlar asgari ücret seviyesine göre yapılmıştır. Yani 119 lira 25 kuruş seviyesine göre gece zammı, fazla mesai farkı, bayram mesaileri farkı, tediye, ikramiye farkları, ek ödeme farkı ve yemek ücreti farkı dahil edilmemiştir. Tekrar tekrar söylüyorum. Sonra bazı videolarda arkadaşlar yanlış anlıyor. Neden bu kadar düşük diyorlar. Arkadaşlar bakın, bu ekranı saydığım, ekranı gördüğünüz bu farklar dahil edilmedi. Bu hakları alanlar aldıkları ücretin farklarını da alacaklar arkadaşlar. Evet, 1-2 ay içerisinde ödenir diyor. %27 vergi dilimiyle hesaplandı. Artık çünkü arkadaşlar %27'lik vergi dilimine girmek üzereyiz ya da girdik diye denilebilir arkadaşlar. İyileştirme artı ilk 6 ay zammı artı ikinci 6 ay zammı YMY farkları. Brüt fark, net fark ekranda duruyor arkadaşlar. 1-14 Ocak brüt 473 lira 48 kuruş, net 290 lira 20 kuruş. 15 Ocak 14 Şubat arası brüt 1048 lira 42 kuruş. Net fark 642 lira 59 kuruş arkadaşlar. 15 Şubat 14 Mart brüt 946 lira 96 kuruş, net 580 lira 4 kuruş. <clears throat> Pardon arkadaşlar. 15 Mart 14 Nisan arası 1048 lira 42 kuruş, 642 lira 59 kuruş da neti arkadaşlar. 15 Nisan 14 Mayıs 1014 lira 60 kuruş brüt, neti 621 lira 86 kuruş. 15 Mayıs 14 Haziran arası 1048 lira 42 kuruş brüt, neti 642 lira 59 kuruş arkadaşlar. 15 Haziran 14 Temmuz 1014 lira 60 kuruş, neti 621 lira 86 kuruş. 1-14 Temmuz arası 580 lira 58 kuruş brüt, neti 355 lira 84 kuruş. 15 Temmuz 14 Ağustos arası arkadaşlar 1285 lira 57 kuruş brüt, neti ise 787 lira 94 kuruş arkadaşlar. Sosyal yardım farkı ilk 6 ay Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran artı 14 günlük 380 lira 80 kuruş, neti ise 233 lira 40 kuruş. Sosyal yardım farkı ikinci 6 ay Temmuz artı 14 günlükte fark var 74 lira 80 kuruş, neti ise 45 lira 85 kuruş arkadaşlar. Hizmet zammı farkı ilk 6 ay Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran artı 14 günlük 857 lira 30 kuruş, neti ise 525 lira 45 kuruş. Hizmet zammı farkı ilk 6, ikinci 6 ay artı Temmuz 14 günlük 75 lira 47 kuruş, neti ise 46 lira 26 kuruş. Toplam brüt ve %27 vergide net tutar arkadaşlar toplam 9848 lira 70 kuruş, neti ise %27'lik vergi dilimine girildiği için neredeyse 4000 lirası vergiye gitmiş. Toplam neti 6036 lira arkadaşlar.
Bu tabloya ulaşmak isterseniz videonun altına linkini koydum. Direkt tıklayıp da bu tabloya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.